Kızım, hadi bakalım. Şeye gidiyoruz. Neye? Ya dedim ya cilt bakımı. İşte bir yere gidiyoruz ya, cilt bakımı yapan bir yerlere.
Çaldırım.
Hadi hoşça kal.
Çaldırım.
Hayır, hayır, hayır. Ay anne, burası da neresi? Ben bir tane cilt bakımı yaptıracaktım. Evet, buyurun. Hangi cilt bakımlarından? Bal küpü bakımı var mı? Elbette. Dur yazalım. Bal küpü bakımı. İsminiz neydi? Sarı. Yazalım. Sarı. Peki sen ne istiyorsun küçük hanımefendi? Ben mi? Tırnak bakımı ve kuyruk uzatımı. Hemen yazıyorum. Peki ben hangi şeyi yapsam?
Aa, kapalı kapalı.
Ve bir tane de ismini söyler misin? Benim ismim Mikita. Kitty. Tamam. Geçebilirsiniz. Hemen şu yan oda. Teşekkürler. Ay. Ben size bal küpün bakımını falan yapayım. Şimdi şuraya yatın bakalım. Ay tamam. Ay durun bir dakika, yatamadım. Bal küpünü getirelim. İyi geliyor mu? Hem de nasıl iyi geliyor.
Dur ters.
Sizinki bitti. Kızım sıra sende.
Ay ters ya.
Geliyorum anneciğim. Kızım çabuk ol. Anne tuvaletteyim. Ha geldim. Ben ne istemiştim? Tırnak ve kuyruk bakımı. Kuyruk uzatımı dedim. Hı? Tırnaklarınızı döner misiniz? Döndüm. Dur şöyleydi değil mi? Yok şöyle. Ay bir dakika. Şöyle döneyim. Bitti mi? Evet. Lütfen kasaya gelelim.
Ay düştüm be. Geldim. Ay şurayı dur. Ay. Kaç mini kuruş? Evet, kaç mini kuruş? <laughs> Tırnak bakımı ve kuyruk bakımı için tırnak bakımı 20 mini kuruş. Kuyruk bakımı ise 80 mini kuruş. Toplam bir 100 mini kuruş. Benimki kaç lira eder? Sizinki mi? Siz ne yaptırmıştınız? Ben bal küpü bakımı da 50 lira. Toplamda 150 lira eder. 150 mini kuruş.
Benim de değil mi?
Buyurun. Hı? Para üstü. Teşekkürler. Hadi kızım gidelim. Arkadaşlar lütfen Littles Pet Shop Kanal TV'den ayrılmayın. Ne? Başından belli film demeydik biz. Ay. Arkadaşlar lütfen bize abone olmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.
Kuş gibi benziyor.
<laughs> Ben de gidiyorum anne. Aynen onun dediği gibi bize
Annem
mesaj atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın. Hey, çıkış o tarafta değil.